Evet, seri ve paralel bağlama ile ilgili çocuklar çalışmalarımızı yapalım, konumuzu pekiştirelim. Ampullerin birer uçlarının aynı yerde birleştirilmesi ile nasıl devreler oluşur çocuklar? Birer uçları, değil mi? Yani uçlar ayrılıyor, tekrar birleşiyor. Buna ne diyorduk biz? Paralel bağlı devreler. Evet, devredeki ampullerden biri sönerse diğer ampuller de söner. Bu hangi devrede oluyordu? Seri bağlı devrelerde oluyordu. Basit bir elektrik devresine bağlı bir ampul daha bağlarsak, bir ampul daha bağlarsak ampul parlaklığı azalır. Evet çocuklar, ampul parlaklığı hangi bağlamada azalıyordu? Ampul sayısı arttıkça, evet, seri bağlı devrelerde değil mi? Seri bağlı devrede ampul sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalıyordu. Neden? Pilin enerjisini paylaştıkları için. Evet, bir devrede bağlı ampullerden biri sönerse diğer ampuller yanmaya devam eder. Bu nasıl devreydi? Paralel bağlı devrelerde değil mi? Evlerimizde de bu şekilde demiştik. Basit bir elektrik devresine bağlı bir ampul daha bağlarsak ampul parlaklığı değişmeyen devre. Evet, kaç tane ampul bağlarsak bağlayalım ampul parlaklığı aynı yanan devre. Öncekiyle değişmeyen devrede nedir? Paralel bağlı devredir çocuklar.
Özdeş pil.
Evet, özdeş pil ve ampullerden oluşan devrelerdeki ampullerin parlaklıklarını uygun sembolleri kullanarak karşılaştırınız diyor şimdi. Şimdi K ampulü tek başına pilin enerjisini kullanıyor çocuklar. L ve M ne yapmış? Bir pilin enerjisini ikisi kullanıyor. Seri bağlı devre L ve M değil mi? N ve O ise paralel bağlı. Şimdi bakalım çocuklar. Bunları şöyle düşünelim. K ampulü sonuçta hepsi birbirine özdeş. K ampulü varken yanına bir M ampulü bağlanmış gibi düşünün. Bir de K ampulü varken yanına bir O ampulü paralel bağlanmış gibi düşünün. Yani bu şekilde düşünürseniz, şimdi bu şekilde düşündüğüm zaman kimler birbirine eşit? Ana ilk devremiz K ampulü. Evet. K'nın yanına kaç tane paralel ampul bağlarsak bağlayalım parlaklığı değişmeyecekti değil mi çocuklar? O zaman K eşit olacak paralel bağlı olanlara, yani N'ye, o da eşit O'ya, değil mi? Bu üçü birbirine eşit. Birinci haldeki direncim ne almış? Bir tane paralel ampul bağlanmış gibi düşündük. 3 tane de bağlasak, 4 tane de bağlasak ne olacak? Bunların parlaklığı birbirine eşit. Burada ise şu haldeki ampulüme yanına seri bir ampul daha bağladığımı düşündüğüm zaman ne olacak? Bunlar birinci haldeki ampule göre daha az parlak yanacaklar. Onun için buraya küçük işareti getireceğim. Artık bunlardan daha az parlak yanacaklar. Ama ikisi birbirine seri, ikisinin parlaklıkları ne olacak? Birbirine eşit olacaklar. Evet, bu şekilde olacaklar çocuklar. Anladık mı? Evet, bu ilk haldeki ampulümüz. Buna paralel bağlandıkça ampuller ne oluyordu? Parlaklıkları değişmiyordu. Bunun yanına bir seri ampul bağlanırsa parlaklığı azalıyordu. Ama seri ampuller kendi aralarında eşit yanıyorlardı.
Devreyi inceleyiniz. Soruları ampullerin karşılığı olan harflerin yazılı olduğu kutucukları sürükleyerek yanıtlayınız.
Evet, hangi ampuller seri bağlıdır? Hemen baktık. L ve M değil mi? Hangi ampuller paralel bağlıdır? L ile N paralel bağlı. Bir de M ile N paralel bağlı değil mi? Hangi ampuller aynı parlaklıkta yanar diyor çocuklar? Seri 2 bağlı, iki tane şu seri yan yana bağlı ampuller nedir? Aynı parlaklıkta yanarlar. Seri bağlı ampullerin bulunduğu devreyi ya da devreleri işaretleyiniz diyor. Evet. Bu devre nasıl bağlı? Paralel bağlama. Bu paralel bağlama. Bu paralel bağlama. Bu ise seri bağlama. Paralel bağlı ampullerden oluşan devreyi seçeceğiz. Evet, bu seri bağlı. Bunlar seri bağlı. Gördüğümüz gibi ampullerin ana, yani devre üzerinde nerede olursa olsun gördüğümüz gibi bu seri bağlı. Bu evet bir uçtan ayrılmış, diğer uçta birleşmiş değil mi? İki ayrı uçta birleşmiş ampuller paralel bağlıydı. Cevabımız bu. Diğer yine devrede seri bağlı devre.
M ampulünün yanına seri bağlı bir ampul daha bağlanırsa, verilen ifadelerden hangilerinin gerçekleşebileceğini işaretleyiniz.
Evet. Normalde böyle bir devremiz var, ampulümüz var. Bunun yanına bir ampul daha bağlanıyor. Bu durumda ne olur çocuklar? Dedik ki seri bağlı ampul sayısı arttıkça devredeki elektriksel direnç ne yapıyordu çocuklar? Toplam direnç yani artıyordu. Onun için bu olur.
M ampulünün parlaklığı ne olur çocuklar? Ampul sayısı arttıkça ne oluyordu? Seri bağlı şekilde ampul sayısı arttıkça ampulün parlaklığı azalıyor. Niye? Pilin enerjisini paylaşıyorlardı çünkü. Evet, çoktan seçmeli sorularımızı çözelim. Aşağıdaki devrelerin hangisinde seri bağlı ampuller bulunmaktadır? Evet, hemen baktık çocuklar. A şıkkı nedir? Paralel bağlı. B şıkkı yine paralel bağlı. Bakın iki ayrı kola ayrılıp tekrar birleşmiş paralel bağlı. C şıkkı seri bağlı. D şıkkı yine paralel bağlı. O zaman seri bağlı ampuller C şıkkında. İkinci sorumuz. Alper ve Büşra'nın sorularının doğru yanıtları hangi seçenekte verilmiştir diyor. Devredeki hangi ampuller en parlak yanar diye soruyor bize. Şimdi en parlak yanan ampul ne olacaktı çocuklar? Şu ana kol üzerindeki ampulüm en parlak yanacak bir defa. Değil mi? Evet. Alper doğru söylemiş. Daha doğrusu Alper soru soruyor. Devredeki hangi ampul en parlak yanar? K ampulü. Hangisinde? A ve D şıkkında doğru olabilir cevap. Devredeki hangi ampuller aynı parlaklıkta yanar diye soruyor şimdi bize. O da seri bağlı ampuller aynı parlaklıkta yanar. Yani M ve N ampulleri aynı parlaklıkta yanar. Büşra'nın sorusunun cevabı da M ve N olacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki devreleri kuran Hakan birinci devreye seri bağlı bir ampul, ikinci devreye de paralel bağlı bir ampul daha ekliyor. Ampuller bağlandıktan sonra devredeki diğer ampullerin parlaklıklarında nasıl bir değişim olacaktır diyor. Şimdi birinci devremiz var. Bu birinci devreye seri bağlı bir ampul ekliyor. Şimdi ampuller seri bağlandıkça parlaklıkları ne oluyordu çocuklar? Azalıyordu. Yani cevabım ya B ya D şıkkı olacak. İkinci devreye ise paralel bağlı bir ampul daha ekliyor. Paralel bağlı ampul sayısı arttıkça ne oluyordu? Paralel bağlı ampullerin parlaklıkları değişmiyordu çocuklar. Dolayısıyla cevabımız ikinci devrede parlaklık değişmez. Cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki devrelerde kullanılan ampuller ve piller özdeştir. Devrelerde X, Y, Z harfleriyle belirtilen ampullerin parlaklıklarının karşılaştırılması hangi seçenekte doğru yazılmıştır diyor. Şimdi bakalım. X ana ilk devremiz bizim. X ampulünün yanına bir Y ampulü bağlanmış. Değil mi? Bu durumda ne oluyordu çocuklar? Y ampulünün parlaklığı X'ten küçük oluyordu değil mi?
Yani ikisinin parlaklığı da ne oluyordu? Düşüyordu. Dolayısıyla burada Y ampulü ikisi de birbirine eşit ama X'e göre nedir? Parlaklıkları düşük, küçük. Y X'ten küçük olacak. Peki X ve Z'yi karşılaştıralım. X böyleyken yanına iki tane daha paralel bağlandığını düşünebiliriz. Dolayısıyla nedir? Parlaklık değişmiyordu paralel bağlama olduğu zaman. X Z'ye eşit ama Y'den büyük olacak. Y küçük olacak yani cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Devrede bulunan K ampulünün yanına paralel bağlı bir ampul daha eklenirse yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri gerçekleşir diyor. Evet, bunun yanına bir paralel ampul daha eklenirse çocuklar. Ne demiştim ben size? Paralel bağlı ampul sayısı arttıkça devredeki toplam direnç azalır. Evet, o zaman birinci yargımız nedir? Doğrudur. 2. K ampulünün parlaklığı azalır. Hayır. Paralel bağlı, işte bir ampule paralel kaç tane ampul bağlarsak bağlayalım. Ampul parlaklığı değişmiyordu. 2 yanlış onun için. 3. K ampulü ve diğer ampul aynı parlaklıkta yanar. Doğru. Dolayısıyla cevabım 1 ve 3 olacak. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? A. Tek ampulden oluşan devreye seri bağlı bir ampul daha eklenirse ampul parlaklığı azalır. Doğru. B. Tek ampulden oluşan devreye paralel bağlı bir ampul daha eklenirse ampul parlaklığı değişmez. Doğru. C. Seri bağlı ampullerden oluşan devredeki ampullerden biri sönerse diğer ampuller de söner. Doğru. D. Paralel bağlı ampullerden oluşan devredeki ampullerden biri sönerse diğer ampuller daha parlak yanar. Hayır, diğer ampuller aynı şekilde yanmaya devam eder çocuklar. Parlaklıkları eşit olacak şekilde. D şıkkı yanlış. Yedinci sorumuz, aşağıdaki devrelerin hangisinde hem seri hem de paralel bağlı ampuller vardır diyor. Şimdi buraya baktık çocuklar. Burada hepsi bir kolda birleşip ayrılmış. Daha doğrusu bir koldan ayrılıp diğer kolda bakın yeniden birleşmişler. O zaman bu bütün ampuller burada nedir? Paralel bağlıdır. Yalnız şimdi şunu şöyle söyleyeyim. Şu ampul, şu pilin olduğu kolda olsaydı çocuklar, o zaman o ana koldaki ampul olurdu. Onun akımı farklı olurdu. Bu ikisi paralel olurdu sadece. Yine onlar tabii ki üçü yine paralel olurdu ama şimdi akım olarak farklılığını söylüyorum. Şu an akımların hepsi aynı. Ampul parlaklıkları üçünde de eşit. Üçü de paralel. O şekilde olsaydı ampuller yine paralel olurdu ama o ana kolda olduğu için ana koldaki akım ona ait olacaktı. O akım kollara ayrılacağı için farklılık olacaktı parlaklıklarında. Ama şu durumda üçü de eşit.
Parlaklıkta ve paralel. Burada yine üçü de paralel çocuklar. Burada görüyorsunuz hepsi birbirine seri, hiçbir kola ayrılıp tekrar bir birleşme olmamış. Tek seri bağlama var. Burada ise bakın şu üçü birbirine seri, o üçü birbirine seri ve o üçü şu koldaki ampulle paralel bağlı. Dolayısıyla burada hem seri bağlı hem de paralel bağlı bir ampuller görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. 8. sorumuz. Yanda KLM özdeş ampullerinin devredeki parlaklıklarını gösteren sütun grafiği verilmiş. Bu ampullerin grafikte verilen parlaklıkta yanabilmesi için devre hangi şekildeki gibi bağlanmalıdır diye soruyor bize. Şimdi baktık. M en parlak yanacak. K ve L de birbirine eşit yanacak. Bunu hangisinde görüyoruz? A şıkkına baktık. Üçü de paralel birbirine, hepsi eşit yanar. B şıkkına baktık. Üçü de seri. Üçü de gene kendisi birbirine hep eşit yanar. C şıkkına baktım. M en parlak yanar. K ve L birbirine paralel eşit yanar. Bakın bunu burada görüyorum. Evet. M en fazla. K ve L'den fazla. K ve L birbirine eşit. Evet, doğru. Bu doğru cevabımız. Şuna da bakalım. L ve M birbirine paralel olduğu için L ve M burada eşit. K ana koldaki ampul olduğu için K en parlak yanar burada ama grafiğimiz bunu söylemiyor. Onun için cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki devrelerin hangisinde K ampulü en az parlaklıkta yanar diyor. En az parlaklıkta yanması için ne olması lazım? Paralellerin eşitliği o yandığını bir hatırlayalım. Seride de ne yapılıyor? Ampul sayısı arttıkça parlaklık azalıyordu. Şimdi A şıkkına baktım. 3 tane ampul seri bağlanmış değil mi? Evet, bir pilin enerjisini 3 ampul burada paylaşmış. Gördüğünüz gibi yani burada 3 ampul pilin enerjisini paylaşacağı için K burada en az yanar gibi gözüküyor. Yine de bakalım. Burada K diğerleriyle eşit yanıyor bakın çocuklar. Eşit yanıyor ama ana koldaki akım 3'e ayrıldı burada. Burada K ampulü en az parlaklıkta yanar diyor. Şimdi tek bir ampule bağlandığını düşünürsek çocuklar, ilk başta tek ampulümüz vardı. Yanına iki seri ampul daha bağlandı gibi düşünürsek şimdi ne oldu? Burada K ampulü en az yandı. Burada ona göre parlaklık değişmedi oluyordu değil mi? Şimdi burada da bakalım K ampulü Bunlara göre fazla yanar. Çünkü ana koldaki K ampulü ana koldaki akımla yanacak değil mi? Burada K ampulü parlak yanar. Burada da ampul ve piller özdeş yine. K ampulü diğer ampulle eşit yanacak. Ama yine ana koldaki akım burada ikiye ayrılacak. İkiye bölünecek. Burada çocuklar onun için en az parlak yanan seri bağlı devredeki olacak. Cevabımız A şıkkı olacak çocuklar. Evet. Şimdi biz dirençlerle falan işlem yapmayı çok detaylı öğrenmediğimiz için bunları daha teferruatlı işlem yaparak göreceğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet, devam edelim. Yukarıdaki devrelerin hangisi ya da hangilerinde X işaretiyle gösterilen ampul patladığında diğer ampuller yanmaya devam eder? Şimdi seri bağlı devrede ampullerden biri söndüğü zaman hepsi sönüyordu. Dolayısıyla birinci devrede diğer ampul patladığında X patladığında diğeri yanmaz. Paralel bağlı devrede X patlarsa diğeri yanmaya devam eder. Burada da ana koldaki X olduğu için çocuklar zaten X patlarsa zaten diğerlerine bakın akım gitmez zaten. Burada da o sıkıntı var. X diğerlerine seri bağlı olduğu için dolayısıyla burada da yine ampul patladığında diğer ampuller yanmaya devam etmez. Yalnız 2 olacak bu sorumuzun cevabı.